Yok abi. Aramıyor işte. Belki hatasını anlar özür diler falan dedim de nerede?
Kardeşim sen de çok sert çıkıştın ama. Ağır konuştun kıza.
Ne yapayım Serkan? Allah aşkına sen olsan ne yapardın abi? Hayır, o Mert pisliğinin niyetinin farkındaydım ben de. Songül niye sakladı benden? Bunu aklım almıyor.
Ya abi kavga çıksın istememiştir kız. Ya bak ben de bir kere eski sevgilimden bir şey sakladım. Sonra ortaya çıkınca ne yapacağımı bilemedim.
Eski sevgilin mi?
Ha.
Senin eskiden sevgilin mi oldu lan? Biz niye haberimiz yok bundan?
Hı? Ee, şey, yedinci sınıfta Burcu vardı ya.
<laughs> Yedinci sınıf diyor. Manyağa bak, sayılır mı lan o yedinci sınıf? Verdiği benzetmeye bak. Ne sakladın kızdan? Oyuncak ayı mı?
Allah Allah, gülmesenize ya. Niye sayılmazmış? Biz beş hafta çıktık bir kere oğlum. <laughs> Allah'ım ya. Sanki kazanoma.
Evet Cemre. Hadi başlayalım.
Şey, ben bu eğitimle tek başıma okuyabileceğim değil mi?
Tabii ki. Braille alfabesiyle yazılan her şeyi okuyabilirsin. Ee, altı noktadan oluşan çok basit bir alfabedir bu.
Çok teşekkür ederim. Son zamanlarda o kadar zorlanıyordum ki şimdiden çok rahatladım.
Bak Cemre, görme engelini kesinlikle bir eksiklik olarak düşünme. Sen zavallı, çaresiz ya da muhtaç değilsin. Her işini kendin görebilir, üniversiteye gidip meslek sahibi olabilirsin. Biliyor musun aslında asıl engel insanın kendi beynindedir. Kafandaki düşünceler seni özgür de bırakabilir, mahkum da edebilir. Şimdi sen karar ver. Ne istiyorsun?
Özgür olmak istiyorum.
Hı? Ben de işte bunu duymak istiyordum. O zaman başlayalım.
Selam. Yalnız mısın?
Yalnızım da Defne seni okulda olanlarla alakalı ağzımdan laf almak için yolladıysa hiç başlama Aleyna. Gerçekten havamda değil.
Ne alaka? Ben seni merak ettiğim için buraya geldim. Çok ortak noktamız olduğuna eminim. Hem istersen birlikte takılabiliriz ha. Şu haline bak Mert, nasıl üzülmüşsün. Allah'ın kezbanı için değmez. Boş ver, bırak ya.
Düzgün konuşur musun? Songül benim için gerçekten önemli bir insan Aleyna.
Öf, tamam anladık. O kalas senin duygularından falan anlamaz ama... Hani biri bana içimde tutamıyorum sana çok aşık oldum dese... Hani dünyalar benim olur. Kız neredeyse sana kafa atacaktı.
Sen nereden biliyorsun benim mektuba yazdıklarımı?
Ee, şey... E,
O notu çöpten çıkarıp Güney'e sen verdin değil mi Aleyna?
var mı istersen? Hem neden sinirleniyorsun ki? Hani Güney senin umurunda falan değildi?
Sana ne kızım? Sana ne? Sen niye karışıyorsun bizim işimize? Hasta mısın sen?
Öf, seni merak edip de buraya gelen de kabahat zaten.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.